Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Dark Riddle'a devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, bugün Dark Riddle'ın Wılson'un kuzeniyle birlikteyiz. Yepyeni bir güncelleme gelmiş. Çok uzun süredir bana bu yorumlarda, video yorumlarında bana söylüyordunuz. Bu bizim kuzene yeni bir ev gelmiş. Evin görünümü değişmiş galiba. Birçok yeni özellikler eklenmiş. Bugün bakalım bunu inceleyeceğiz. Nasıl olduğunu göreceğiz. Hemen oyunu başlatıyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni bir evi görelim. Gerçekten nasılmış? Bu arada arkadaşlar artık oyunda Türkçe gördüğünüz üzere artık yeni evi görüyorsunuz. Yeni ev böyle arkadaşlar. Şu anda oyunu öğretiyor bana. Aa, ben oyunu yeni mi yükledim? Yeni yükledim galiba. Kapıyı açmaya çalışın. Evet, bakın ne yazıyor burada? Dikkat! Çocuklar giremez. No, no kids diyor. Çocuklar giremez diyor. Kapı değişmiş. Ondan haricinde uyarı uyarı. Warning Alien. <laughs> Burada da şey yapmışlar arkadaşlar. Dikkat! Uzaylı alanı. Sonra onun üstüne çizmişler, neighbor zone yapmış sonra. Komşu alanı demiş. Evet. Şimdi klasik olayımızı yapıyoruz. Kutumuzu alıyoruz arkadaşlar. Ve eve girmek için kullanıyoruz. Çitler falan hepsi değişmiş. Evin etrafı bayağı bir yenilik var. Fark ettiyseniz. Buradan evin içine giriyoruz. Oo, kola şeyleri değişmiş. Cam kırıyoruz. Camı kırdık. Camdan içeri gir diyor. Oyun şu an bana bir şeyler öğretiyor ama. Anahtarı al diyor. Aldım. Kapıyı açmaya çalışın. Anahtarı alalım. Açtım. Kapı açıldı galiba. Evet. Şu anda dış kapı açıldı arkadaşlar. Pencereye bak diyor. Arka pencere mi? Galiba arka pencere. Bahçeye böyle bakacak olursak bahçede çok farklı bir olay yok. Aynı. Yani ev değişti diyoruz ama evin sadece görünümü değişmiş. Odalar aynı. Odalarda bir değişiklik yok. Şimdi buradan neighbor çıkacak. Wılson'un kuzeni böyle bize bir böğleyecek. Hadi bakayım. Oh yeah. Reis geldi. Oyun bana hala bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Kapılar değişmiş. Gençler. Kapılarda bir değişiklik var. Eşyaların görünümü değişmiş. Wılson baba diyorum. Bizim kuzenin görünümünde bir şey yok. Yine aynı. Şu bize oyunun nereye gitmemi söylüyor? Ha, eve dön. Akşama kadar bekle diyor. Tamam, eve dönelim. Evimize giriyoruz. Burada da Hello Neighbor'a gönderme var. Karşılıklı binalar. Yine komşuluk. Akşam oldu. Kapıyı tekrar mı kilitledi bu?
Abi adam yine kapıyı kilitledi. Eve girmek için pencere kır diyor. Klasik. Ya illa yine kutu getireceğim he. Ya bu saçma olmuş. Yani gidip akşamleyin tekrardan kilitliyor. Ding ding ding. Bu arada bu şarkı arkadaşlar, arka planda çalan şarkı bizim canlı yayında Supraland oynamıştık. Supraland diye bir oyun oynamıştık. O müziğiyle aynıymış. Onu fark ettik. Eğer siz de canlı yayınlarıma katılmak istiyorsanız Nonolive adresimi takip etmeyi unutmayın. Allah! Aa! Ses geldi. Bu sese gelmeyen de ne bileyim. Biz buraya bitiremedik. Lan artık yeter. Aa! Kaç saattir şey çalıyor. Dım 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 dım. Ne oluyor lan? Nerede? İpucu almak. Ya tamam biliyorum kanka, biliyorum. Oyunu biliyorum. Sal beni. Sal beni. Oyunu oynadık zaten. Evet ev. Ya bildiğiniz üzere aynı. Evde çok farklı bir şey yok. Eşyaların görünümü değişmiş. Ulan oyunu hala bana öğretiyor. Öğretme oyunu. Geç şu tutorial'ı. Oyunu bana hala öğretmeye çalışıyor. Den den. Den den den. Den den den. Den den den. Den den den. Cam açık mı? Aa, cam açık bu sefer. Normalde biz bu camı kırıyorduk. Elmayı alabilir miyim? Şu ok beni sinir etti ya. Hala oyunu bana öğretiyor. Ya sal beni, bir sal. Aa. Fırlatmaya hazırlan. Fırlat. Camı kırdık, içerideyiz. Kilitlerin görünümü değişmiş, kilitler. Gene Wılson delirmece. Beni görmüyor herhalde ha. Görüyor mu sizce? Sal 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 şunu. Al, al artık şunu. Almıyor. Aldı. Bu bizim kuzen nerede? Hemen altımızda ama nasıl görüyor bizi? Neyse. O kilit bu kilit değil galiba. Bu turuncu mu ya? Turuncu galiba. Sarı gibi gözüküyor ama. Ne? Şimdi ben bu anahtarla ne yapacağım reis? Ya oğlum bir sal sal sal. Aa. Elmayı aldık. Aa! Ne? Bir şey diyeceğim. O komşu oraya nasıl çıktı? Ayıptır sorması. Bu komşu çatıya çıkıyor muydu?
Aa. Şu an ilk defa böyle bir şey görüyorum. Oraya nasıl çıktı o ya? Şuraya çıkmış. Allah Allah. Komşu daha da akıllanmış ha. Fark ettiniz mi? Ha girdim. He he. Şu an enteresan. Oraya nasıl çıktı acaba? Ama ben bile zorlanıyorum buraya çıkarken. Kamera gördü bizi bu arada. Ya gene Allah Allah. Sal bir sal. Oğlum bu elimdeki anahtarla. Hayır bu burayı açmıyor. Bir sal sal artık sal. Aa! Ne gürültü çıkardın. Şimdi şuraya gireceğiz arkadaşlar. Tam şuraya. Şimdi oraya girmek için elmayı kullanalım. Elmayı ver. Fırlatmak için hazırlan. Duydu mu? Evet, evin içine giriyor şu anda. Evet, kilidi buradaymış. Okey. Şu elimdeki olan anahtarla şuradaki kilidi açacağız. Bu camdan çıkıyor muydu? Evet, camdan çıkıyor, camdan çıkıyor, camdan çıkıyor. İyice akıllanmış bu ya. Ama biz bu adamın ilk zamanlarını biliriz. Hatırlar mısınız? İlk videolarımı. Camdan bile atlayamazdı bu. Oo, camdan içeri girdi. Düşman sersemlendi. Nasıl sersemlendi o? Kendi kendini sersemletti galiba. Bir şeyler oldu. Kameraya yakalanıp duruyorum bu arada. Dolabı açtık. Pencerede duruyor şu anda bizim komşu. Ne yapıyor? Bug'a mı girdi o? Reis. Aa. <laughs> Evet, reis şu anda bug'a soktuk arkadaşlar. Nasıl yaptı bilmiyorum. Kendi kendine bug'a soktu. Evet, kilit aldık. Bu kilitle şimdi nereye açıyorduk? Dur, acaba düzelecek mi şuradan birini görünce? Kanka ne yapıyorsun ya? Ne oldu, bozuldun mu? Ay yazık ya. Kalmış camda ya. Aga be. Yazık adama ya. Evet, oyunu bozduk arkadaşlar. Komşumuz artık bizi yakalamıyor. Kilidi alayım. Açalım. Tamam, teşekkür ederiz. Açalım. Sarıyı alalım. Teşekkürler. Kapı kilitli. Ne kadar güzel. Pil buldum. O zaman selam. Yazık be. Acıdım adama valla. Şimdi arkadaşlar sarıyı alıyoruz. En üst kata çıkıyoruz. Çıkalım. En üst kat.
En üst kattan sonra şuradan dışarı atlıyoruz. Şuradan şuraya. Abi yine mi kapattım burayı reis? Ha. Ha tamam. Sarı. Aç. Böyle kilit sistemi güzel olmuş. Hepsi farklı. Al bunu. Tamam. Aç bunu. İçerideyiz. Şimdi gençler. Key kartı açacağız. Key card odasını. Şuradan. Ateş edeceksin reis. Sal beni. Tamam. Kapı açıldı. Telefon 0029. 0029. Burada başka bir şey var mı? Kameralara gel ya. Adam 7/24 bizi izliyor. Bodrum'un kameraları o arkadaşlar bu arada. 0029. At bunu. 0029. Evet, açtık ve Bodrum'a girdik. Bodrum'dayız. Okey. Şimdi Bodrum biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ben bu oyunu yine bugün bitiremeyebilirim ama deneyeceğim. Bitiremezsem eğer iyi bir like oranı gelirse Dark Riddle'ın sonunu size göstereceğim. Yani bitirmeye çalışacağım sizin için. O yüzden videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı. Donduk. Alo. Biri beni dondurdu. Sabaha kadar ben böyle miyim? Sabaha kadar böyle donuk mu kalacağım? Alo. Heh. Geri geldim. Kim dondurdu be? Aa, dondurucu tuzak varmış. Kırmızı key card. Ama buralar da değişmiş galiba. Böyle miydi buraya? Benim hatırladığım kadarıyla şunun üstünde key card vardı. Ha var ha ya. Zıpla. Al. Hatta şurada da bir tane key card var. Orada da alacağız. Buraya kadar biliyorum zaten. Buraları oynamıştık. Tepeye bak. Depo dolu mu? Yapma be. Bunu at. Tamam. Key card'ı aldık arkadaşlar. İki tane key card okey. Şimdi mavi. Mavi burayı açıyor. Açtım. Tamam, bunu artık gerek yok herhalde. Bırakıyorum. Sonucuma.
Şifre odası. Şifre de şuradaydı hatırladığım kadarıyla. Hemen merdiven altında yazıyordu. Evet, 6941. 6941 yazıyoruz. 6941. Şifre. 6941. Okey. Tamam. Burada okey. Biri bodruma girdi. Büyük ihtimalle komşu bizi... Ben kapatmıştım, tekrar açtım galiba. Tamam, kapattık. Silah kapandı. Komşu buraya doğru geliyor şu anda. Burada doğru olan şeyi mi açıyoruz? Neydi ki bu? Böyle miydi acaba? Hatırlamıyorum ki. Bakın polis kendisi buraya koymuş. Yani sesi geliyor komşunun da. Aha geldi, gel. Yapma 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 yapma. Hani sen bozulmuştun? Hani bozulmuştun reis? O 30 tane altın elma veya ücretsiz reklam. Reklam açılmayacak büyük ihtimalle. Kaybettik. Bir de şu oyunun şöyle sıkıntısı var. Kaybedince arkadaşlar sizi daha en başa atıyor. Oyunun ilk başına gidiyorsunuz ve şu anda oyunun başına da atmadı. Kaldık. Alo. Siyah ekran. Alo. Siyah ekran. Evet, siyah ekranda kaldık gençler. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer devamının gelmesini ve oyunu bitirmemi istiyorsanız sizden en az 4000 like bekliyorum. 4000 like gelirse şu oyunu bitireceğim artık. Yeter. Artık şunu bitirmek istiyorum. Vallahi ben de artık deliriyorum. Biliyorum siz de artık bitirmemi istiyorsunuz şu oyunu. Yani en çok zorlandığım komşu oyunlarından biri oldu galiba bu. Bodrum'a iniyoruz. Yeşil key card'ı açıyoruz. Ondan sonrası karışıyor işte. Ondan sonrası biraz karışık. Ama çözeceğim. Bir şekilde yapacağız orayı. Bu videoluk bu kadar olsun. Size yeni gelen güncellemeyi gösterdim. Komşu birazcık daha akıllanmış. Ev değişmiş. Evin görünümü, anahtarlar, eşyalar, her şey değişmiş. Fakat odalar filan, odaların yerleri filan ve işleyiş aynı. Onda bir sıkıntı yok. Sadece görünümler değişmiş. Yeni güncellemeler geldikçe zaten bunun videoları gelecektir size. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.